yirmi dört yıllık hasret sona erdi. Milyonlarca vatandaş emekli olmaya hak kazandı.
Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin yürürlüğe girmesiyle birlikte sosyal güvenlik kurumlarındaki yoğunluk devam ediyor. Bu kapsamda ilk etapta iki milyon iki yüz elli bin kişi emekli olacak.
Yazımızı aldık, iş yerine vereceğiz. Emekli olabilir yazısını. Ben yaklaşık altı yedi yıldır bekliyorum.
Bir beklentimiz yoktu, çıkmaz diyorduk ama çıktı. beş dakika sürdü. Şimdi de işe vereceğiz, iş yerine vereceğiz. E-Devlet'e müracaat edeceğiz.
Biraz belki şans oldu galiba. Ama yirmi beş yılımı doldurdum. yedi bin altı yüz iş günüm var. Çok hızlı, çok güzel. Bir sıkıntı yok yani.
Yaşanan deprem felaketinin ardından deprem bölgesinde yaşayan binlerce E Y T'li Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış durumda. Peki bu süreç onlar için nasıl işleyecek? Gittikleri kentlerden işlemlerini yapabilecekler mi?
Deprem bölgelerinden buraya gelmiş vatandaşlarımızın emeklilik taleplerini biz alıyoruz. Yani onları geri göndermiyoruz. Bu talepler işlem görüyor.
Deprem bölgesinde yapılamayan işlemler idari olarak çevre illere aktarıldı.
İl Müdürlüğü'ndeki işlem süreçleri Mersin İl Müdürlüğümüzle ilişkilendirildi. Yine Kahramanmaraş İl Müdürlüğümüzün e, işlem süreçleri Kayseri Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne aktarıldı. Adıyaman Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'nde tescilli orada işlem gören sigortalılarımızın işlemleri de özel olarak Bingöl Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne aktarıldı.